Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Hocanız. Bugün sizlerle Arduino ile led yakma projesini beraber yapacağız. Projemiz şu şekilde olacak. Ledimiz belli bir saniye yanacak ve otomatik olarak belli bir saniye sonra sönecektir. Hadi gelin projemize başlayalım. Arkadaşlar bir önceki videomda e, bu sayfanın tanıtımını yapmıştım size. Hangi e, fonksiyonların çalıştığını, hangi butonların ne iş yaptığını ben size detaylı bir şekilde anlatmıştım. Öncelikle arkadaşlar sizin de bunu yapmanızı istiyorum. E, proje ismini yukarıya yazabilirsiniz. Arduino ile led yakma projesi. Şimdi arkadaşlar ben size üç tane not hazırladım. Bu notlarla e, dersin ilerleyen saatlerinde göreceksiniz arkadaşlar. Göstereyim şimdilik. E, şimdi bu videoları arkadaşlar ben özellikle yapma amacım Arduino'su ve malzemeleri olmayan kişilerin sanal ortamda kodlama eğitimi alabilmesi içindi. Ancak videolarımı izleyen ki öğrencilerimizde arkadaşlar e, Arduino kiti varsa hangi malzemeleri kullanacakları şu notumda yazmaktadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerekli malzemeler şunlardır. bir. Arduino Uno, iki. Breadboard, üç. L E D, dört. üç yüz otuz ohm direnç, beş. iki adet erkek erkek jumper kablo. Daha önce e, jumper kabloyu duymamış da olabilirsiniz. Bizim projemizde arkadaşlar jumper kablo çizdiğimiz çizgiler arkadaşlar. E, jumper kablo arkadaşlar iletkenliği sağlayan elemandır. Bunu da bilgi olarak bilin diye söylüyorum. Şimdi arkadaşlar e, bugünkü dersimizde ilk önce L E D nedir, ne işe yarar bunu anlatacağım size. Direnç kavramını öğreneceksiniz. Direnç elemanı ne işe yaradığını öğreneceksiniz. Bir de sizinle beraber arkadaşlar Kirchhoff'un gerilim, akım ve Ohm yasasına değineceğiz. E, bu e, yasaya değinmemizin amacı L E D için kaç ohmluk bir direnç gerekiyor? Yani direkt ezber olmasın. Mesela ben burada yazmışım üç yüz otuz ohm direnç. Bunu ben neden üç yüz otuz ohm direnç kullanıyorum? Bunu açıklayacağım size arkadaşlar. Gelin başlayalım o zaman yavaş yavaş. Artık şu notuma ihtiyacım kalmadı. Şöyle alıyorum köşeye. Arkadaşlar L E D nedir? L E D'i daha önce duyan, e, bilgisini alan kişiler şu anki anlatacağım bilgileri daha iyi anlayacaklardır. Ama daha önce hiç duymamış, L E D'in ne olduğunu bilmeyen kişiler de, bilmeyen kişiler ise arkadaşlar şu an detaylı bir şekilde anlatacağım zaten. L E D nedir? L E D ışık yayan diyot anlamına gelen Light Emitted Diode sözcüğünün baş harflerinden oluşan bir kısaltmadır. Alışık olduğumuz ve çoğu projemizde kullandığımız altı volt ile çalışan ufak ampullerin aksine L E D'lerin anot ve katot olmak üzere iki farklı bacağı vardır.
Bunlardan anotu pozitif gerilime yani artı uca, katotu ise arkadaşlar eksi uca bağlayacağız. Şimdi arkadaşlar ben bunu size bilgisini verdim. Şimdi anot nedir, katot nedir? Ben bunu elime L E D'i aldığım zaman nasıl anlayacağım? Şimdi onu bakalım arkadaşlar. Tinkercad'de arkadaşlar bacağın üstüne geldiği zaman bu bacağın hangi bacak olduğunu gösteriyor. Burada zorlanmayacağız. Ama e, malzemeyi fiziki olarak elimize aldığımızda ben bunu nasıl anlarım? Arkadaşlar şunu unutmayın. Anot dediğimiz şey L E D'in uzun bacağıdır. Katot dediğimiz şey L E D'in kısa bacağıdır. Katotun K'sı ile kısanın K'sı örüntü olarak birleştirirseniz kafanızda arkadaşlar daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar eksiye bağlanacak diyor değil mi? Yani şimdi artı eksi muhabbeti ne? Bunu bilmiyoruz değil mi? Şimdi bunu size şöyle bir açıklayayım ben size. Ee, Arduino'muz arkadaşlar bizim beş voltluk bir beslemeyle çalışır. Buraya pil girişi ya da U S B'mize bilgisayara bağlı bir şekilde U S B'mize bağladığımız zaman buraya bir beş voltluk bir e, çıkış gerilimi oluşacak şekilde e, gelir arkadaşlar. Ondan sonra şu bacağa beş volt geldikten sonra ben board'umu arkadaşlar bir beş volt vermem gerekiyor. Vermem gerekiyor ki buradaki elemanları da beş volt ya da e, G N D, G N D dediğimiz eksi bacağı e, bir şekilde elemanlarımıza bağlayacağız arkadaşlar. Tinkercad'in bir avantajı da arkadaşlar şu bağlantı kablolarında istediğimiz gibi e, asimetrik oynamalar yapabiliyoruz. Ve aynı zamanda rengini değiştirebiliyoruz. Şu an eksi bacak arkadaşlar evrensel olarak siyahtır. O yüzden bir de siyah rengimizi yaptık. Artı bac-, artı kablo ise arkadaşlar bakıyoruz şuradan kırmızı seçeneğini işaretliyoruz. Bunlar arkadaşlar bizim evrensel renklerimizdir. L E D'imizi şöyle yaklaştıralım. Anot neydi arkadaşlar? Artı bacak. Yani buradan aldığımız zaman arkadaşlar şöyle artı bacağa bağlayacağız. Katot neydi arkadaşlar? Eksi bacak. Bunu da böyle bağlayacağız. Ama ve lakin arkadaşlar bizim projemiz neydi? Akıllı bir şekilde L E D'in yanıp sönmesiydi. Ve e, birazdan anlatacağım arkadaşlar size e, Kirchhoff'un gerilim ve akım yasasını. Burada arkadaşlar bizim direkt e, L E D'imiz arkadaşlar belli bir enerji gelecek. Bu enerji eğer ki yüksekse, L E D'in kaldırabileceği bir enerji ise yanacak. Eğer ki kaldıramayacağı bir şeyse L E D'imiz patlayacak. Biz L E D'imizin patlamasını istemediğimiz için, hiçbir malzememizi, malzememizin zarar görmemesini istediğimiz için arkadaşlar biz burada direnç kullanıyoruz. Şimdi biraz da o konuya değinelim. Çeşitli devre elemanlarının farklı gerilim yani voltajlara çalıştığını biliyoruz. Arduino kartımız ise arkadaşlar beş volt gerilimle çalışmaktadır. L E D'imiz için ise bu durum biraz farklı. L E D'in üzerinden geçecek maksimum akım on beş miliamper. Arkadaşlar miliamper neydi? Amperin binde biriydi.
Değer, yani, yani ne demek istiyor? on beş miliamper değerini geçmemesi gerekir. Arduino'muz beş volt ile çalışıyor demiştik. beş volt değeri bize kartın çıkış gerilimini ifade etmektedir. Fakat L E D on beş miliamper akıma ihtiyaç duymakta olduğundan dolayı e, biraz orada işlemler gerekiyor değil mi? Yani bizim bu şekilde L E D'imizin yanmaması için e, o direnci koymamız, bir direnç koymamız lazım. Bu direncimizin hesabı da arkadaşlar e, şurada göstereceğim formüle göre yapılmaktadır. V eşittir I çarpı R formülüne göre yapılmaktadır arkadaşlar. Bu denklemde V bize gerilimi, I bize akımı, R ise direnci temsil ediyor. Eğer on beş miliamper e, akıma ihtiyaç duyan L E D'i Arduino'muzun beş voltluk çıkış sağlayan pinlerin birine bağlayacak olursak arkadaşlar, şöyle bir formülize etmemiz gerekiyor arkadaşlar. beş volt miliamper neydi arkadaşlar? Akımın binde biriydi. O yüzden on beş miliamperde sıfır nokta sıfır on beş amper yapmaktadır. beş volt eşittir sıfır nokta sıfır on beş amper çarpı R. Ben arkadaşlar direncimin ne olmasını, yani kaç değerinde bir dirence ihtiyaç olmasını istiyorsam burayı biraz yalnız bırakmam lazım. R'yi yalnız bıraktım. beş volt bölü sıfır nokta sıfır on beş amper ise arkadaşlar üç yüz otuz üç ohm'a denk gelmektedir. Şimdi benim en başta malzeme gereksinimlerinde arkadaşlar gösterdiğim şu notumu da arkadaşlar şöyle getireyim. Ne demiştim? üç yüz otuz ohm direnç gerekmektedir. Küsuratlar çok önemli değil arkadaşlar. üç yüz otuz ohm da bizim e, direncimizin değeri kurtarabilecek bir değerdir arkadaşlar. Yani ben üç yüz otuz ohm direnç bağlarsam ledime ne olacak? Benim ledim artık e, patlama riski ortadan kalkmış olacak. O zaman e, direkt şuraya artıya bağlamıştık. Bunu siliyorum arkadaşlar. Yavaştan devre çalışmasına başlayalım. Şimdi arkadaşlar benim dirence ihtiyacım var değil mi? Direncin de renk kodları var. Şimdi bu e, farklı bir konuya giriyor. Bunu da başka bir video ile size anlatacağım. E, şimdilik sadece ezbere yapın arkadaşlar. Şöyle getirdim. Direncimizin değerine girelim. üç yüz otuz ohm. Arkadaşlar bakın burada kilo ohm yazıyor. Aman diyelim dikkat edelim. Eğer, eğer ki burası kilo ohm olarak kalsaydı ledimiz e, yanmayacaktı. Çünkü çok büyük bir dirençle karşılaşacaktı beş voltumuz. Ve dolayısıyla arkadaşlar L E D'e akım ya da enerji geçmeyecekti ve ledimiz yanmayacaktı. O yüzden şuradaki birimlere çok dikkat edelim. Neydi arkadaşlar? üç yüz otuz ohm. Bunu yaptık.
Ondan sonra arkadaşlar bir bağlantı yapalım. Anotumuzu arkadaşlar bağladık. Buradan da arkadaşlar biz Arduino'nun pinlerinden, yani akıllı bir şekilde yanmasını istiyoruz. Ben bunu bir kodla yapmak istediğimden dolayı Arduino'nun pinine bağladım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz da Arduino'dan bahsetmek istiyorum size. Arduino'nun arkadaşlar gördüğünüz gibi burada on dört tane giriş ve çıkış, e, pinleri mevcuttur arkadaşlar. Bu on dört tane pini isterseniz giriş olarak kullanabilirsiniz, isterseniz çıkış olarak kullanabilirsiniz. Bu, e, giriş ya da çıkış kullanımını arkadaşlar birazdan kod yapısında göstereceğim. Kod yazarken gö-, e, belirliyoruz. Eğer ki ben, e, şu anki, e, iki nolu pini çıkış olarak tamamlayacaksam orada bir tane kodumuz var. O kodu yaz-, yazarken oraya çıkış diye belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Ya şuraya bir denelim. on dört tane pinimiz var. Bu pinlerden arkadaşlar, e, şöyle yaklaştırırsak şöyle bir yatay eksende, dikey eksende S çizilen, e, numaralar var arkadaşlar. Bu numaralar arkadaşlar bizim P W M olarak kullanabileceğimiz pinleri temsil etmektedir. Bu üç, beş, altı, dokuz, on, on birden başka hiçbir tane pini, pimi, e, P W M olarak kullanamıyoruz. Sadece bunları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Ben, e, şu an direncimi bağladım. E, direncimi, şunu da rengini değiştirelim. E, ne yapalım? Mavi yapalım arkadaşlar. Biraz da bizim logomuza yakın bir renk olmuş olur. E, şu an ne oldu arkadaşlar? Pinden geldim. E, pinden beş voltu vereceğim ben. beş volt geldim. Ne yaptım? Direncin artısına girdi. Daha sonra dirençten, e, nereye gitti? L E D'in artı kısmına. Daha sonra L E D'imizin arkadaşlar ne yapacaktık? E, toprağa, G N D'ye bağlayacaktık katotunu. Bunu da gelelim arkadaşlar biz. Ne yapacağız? Evrensel rengimiz siyah. Eksilerimiz siyahtır arkadaşlar. Şimdi gelelim devre şemasını bitirdiğimize göre arkadaşlar kod kısmına gelelim artık. Size burada kod kısmı ile alakalı bir şeyler anlatmak istiyorum. Bunları biraz e, detay olacak ama e, bunu anlamanız çok önemli. Arkadaşlar burada iki tane kısım var. Biri void setup, biri de void loop. Arkadaşlar void setup'ta biz tanımlama işlemlerini gerçekleştirdiğimiz bölümdür. Ben burada ne tanımlamışım arkadaşlar? Pin mode diye bir tane kodum var. Daha demin söylemiştim. Benim burada on dört tane pinim var. Hangisinin hangi modda çalışacağını gösteriyor. Arkadaşlar ben burada hangi pini kullandım? iki nolu pini. O zaman buraya geliyorum, iki yazıyorum. Peki ben bu iki nolu pini ne olarak kullandım arkadaşlar? L E D nedir? Bir çıkıştır. Çıkış elemanımızdır. Ee, bu iki nolu pin arkadaşlar burada output yazarak çıkış olduğunu gösteriyorum. Yani şuradaki Türkçeleştirirsek burayı, e, şuraya açıklama metni yazalım. E, iki nolu pinimiz iki numaralı pin L E D için çıkış olarak ayarlanmıştır. Nokta. Şu an ben tanımlama işlemlerini gerçekleştirdim arkadaşlar. Gerçekleştirdim. Şimdi gelelim size e, void loop'un ne işe yaradığını. Arkadaşlar void loop içerisine ne yazarsanız yazın sürekli yukarıdan aşağıya doğru bir tarama işlemi gerçekleştirir. Bu işlemi yaptığı tekrardan, yaptığı tekrardan. Yani bu sonsuza kadar arkadaşlar bu döngüyü sağlayacak. Hep e, ben ne, ne demiştim bizim projemiz için arkadaşlar? L E D'i belli bir saniye aralıklarla yanıp otomatik olarak söndüren, daha sonra tekrar yakan, söndüren, yakan, söndüren şeklinde giden bir e, sonsuz döngüye sokmak istiyorum. Void loop, void loop da arkadaşlar bizim neydi? Sonsuz döngüye soktuğumuz işlemlerin olduğu bir alandır. O zaman gelelim şu kodumuzu bir açıklayalım. Digital write on üç nolu pini yüksek yap demiş. Yani yüksek yap demesi ne demek arkadaşlar? O pine beş voltu ver demek. Yani yükselt, dar, pozitif darbe uygula demek. Şimdi arkadaşlar ben on üç nolu pini mi kullanıyorum yoksa iki nolu pini mi kullanıyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada iki nolu pini kullanıyorum. Dolayısıyla buraya on üç değil de iki yazıyorum. Ve şu an iki nolu pine şu kod sayesinde beş volt enerjiyi vermiş oldum. Dolayısıyla oradan gelen beş volt dirence gelecek. Dirençten belli bir enerji dönüşümüne uğrayıp ondan sonra ne olacak arkadaşlar? L E D'in artısına gelecek. L E D'den de eksiye giderek devreyi tamamlayacak ve L E D'imiz yanmaya başlayacak. Şu an L E D yakma işlemini gerçekleştirdik. Peki bu L E D kaç saniye boyunca yansın arkadaşlar? Burası arkadaşlar dikkat. E, şunu Türkçeleştirecek olursak. Delay komutunda delay komutunda yazılan değer mili saniye türündendir. Arkadaşlar bin milisaniye kaç saniye yapar? Tabii ki bir saniye yapar. Dolayısıyla yani kafanız karışmasın, burada bin saniye beklemeyecek. bir saniye bekleyecek arkadaşlar. Ben bunu istersem beş yaparım, istersem elli yaparım, istersem beş bin ya beş bin beş yüz yaparım. Bu kadar saniye ne yazarsam arkadaşlar o kadar e, gecikme verecek. Delay komutu neymiş? Yapılan bir işlemden sonra gecikme sağlayan komutmuş. Ben arkadaşlar buraya ilk başta bin saniye veriyorum. Daha sonra tekrardan değiştirerek size e, farklı farklı değerlerin olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Neydi arkadaşlar şu kodumuzun anlamı? Digital write, yani dijital pine yaz. Ne yaz? iki nolu pini yükselt. Aynı tarafta aşağıya geldim, bir daha yaz işlemi yapacağım.
Ne yazacak, ne yazacağız arkadaşlar bu sefer? Digital write. Gene ben diyorum ki şu an iki nolu pini kullanıyorum. iki. iki nolu pini arkadaşlar düşürt. Yani beş volt değil de artık kes enerjisini ve lambanın yanmasını sön-, söndür. Lamba yanmasın demek istiyor. Peki arkadaşlar burada delay yazmışız. E, bu delayımızda ne olacak arkadaşlar? Kaç saniye boyunca sönecek? Onu söylüyor bize. Buraya gelelim. bir saniye boyunca yapalım. Aynı komutu, aynı açıklamayı arkadaşlar bu alt tarafa da yazalım. Kafamız karışmasın. Bu arada arkadaşlar bu yazdığım şey şu işareti koyduğum zaman bu komut olmaz, sadece açıklama olur. Bu işareti silersem arkadaşlar komut olarak algılar sistem. O yüzden biz bunu açıklama satırı komutu diyoruz. Ve şu işaret bizim için açıklama yapmamızı sağlıyor. Şu an arkadaşlar programımız hazır. Ee, yazacağımız bir şey kalmadı. Ee, dolayısıyla bir deneyelim bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu? Hatamız var mı görelim. Ee, programı da e, çalıştırmak için ve hatalarımızı e, görmek için e, size anlatmıştım arkadaşlar. Simülasyon başlat sekmesine tıklamamız gerekiyor. Tıklıyoruz. Biraz daha yakından görmeniz dileğiyle arkadaşlar bakın şuradan takip edebilirsiniz. dörtte yandı, beşte söndü, altıda yandı, yedide söndü. Yani bir saniye aralıklarla yanıp sönen bir e, sistem gerçekleştirmiş oluyoruz arkadaşlar. İsterseniz biraz daha detaylı anlayabilmeniz için arkadaşlar e, simülasyonu durduralım. Saniyeyi biraz arttıralım. Mesela beş saniye diyelim. Burada istediğiniz değeri verebilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda özgürsünüz. Ama ben çok fazla bekletmeyeyim. Videonun uzunluğu çok uzun olmasın diye. Başlatıyorum arkadaşlar. Kod içeri geç gönderiyorum. Bakın. beş, beşinci saniyeden sonra sönecek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, onda tekrardan yanacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş saniye aralıklarla yanıp sönen e, projeyi artık L E D'i e, yapmış bulunmaktayız. Bu derste size anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İyi günler.